Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre sonra tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bunun sebebi kanalımızın ihtar yemiş olmasıydı. Kanalımız ihtar yediği için bir hafta boyunca ne topluluk gönderisi oluşturabildim ne de video paylaşabildim sizinle birlikte. YouTube'dan uzak kaldık açıkçası bir süre boyunca. Şimdi tekrardan geri döndük arkadaşlar. Videolarımızla birlikte sizlerin yanındayız. Öncelikle arkadaşlar bugünkü videomuz ne olacak onu söyleyeyim size. Sizden benden hazır sistem toplamamı istemiştiniz ya da hazır sistem bulduysanız onu bize paylaşır mısınız diye yorumlar gelmişti. Ben onun için bir tane hazır sistem buldum ve onu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ancak videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Ee, videolar arkadaşlar okul açıldığı için çok fazla video çekmeye vaktim olmuyor. iki günde veya üç günde bir video gelecek. Ama yüksek ihtimalle üç günde bir video gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Siz yine de benim bu topluluk sekmesindeki anketime yanıt verirseniz onun sonucuna göre yine bir e, yol çizeriz arkadaşlar sizinle birlikte. Şimdi daha fazla beklemeden sistemimize geçelim. İtopya'da arkadaşlar bu sistem. Fiyatı dokuz bin yedi yüz doksan dokuz lira. Hemen şöyle tanıtayım arkadaşlar size sistemi. Gördüğünüz gibi A M D Ryzen beş beş bin beş yüz üç nokta altı G Hz on altı megapiksel ön bellek altı çekirdeklik bir işlemci kullanılmış arkadaşlar. Güzel bir işlemci kullanılabilir. Anakart arkadaşlar M S I'nin B dört yüz elli M A Pro Max modeli dört bin otuz üç megahertz'e kadar destekliyor. D D R dört bir anakart. Hemen arkadaşlar aşağı inelim. Burada RAM G-Skill'in sekiz gigabaytlık üç bin altı yüz megahertz'lik bir RAM'i var arkadaşlar. Siz bence arkadaşlar benim burada size tavsiyem toplam sistem fiyatı on bin seksen lira falan yapıyor. G-Skill'in on altı gigabaytlık iki çarpı sekizlik RAM'ine geçmeniz çok faydalı olacaktır ve işinize yarayacaktır. Ekran kartımız R X altı bin beş yüz X T modeli, dört gigabaytlık bir model. altmış dört bit ekran kartı G D D R altı. Hemen arkadaşlar kasamız burada Rampage'in altı yüz volt seksen plus bronzluk dört fanlı bir oyuncu kasası. Bu da güzel bir kasa arkadaşlar. Sistemimiz hemen hemen böyle. İşlemci soğutması yok. Eklemenize de gerek yok arkadaşlar zaten. Sadece arkadaşlar S S D burada Gigabyte'ın modeline geçebilirsiniz. Bu da yüz otuz lira bir şey. Toplamda üç yüz lira falan oynuyor arkadaşlar. on bin yüz liraya geliyor sistemin toplamı. Bence güzel bir sistem. Ee, F P S şeylerine baktım, testlerine baktım. Valorant'ta, C S G O'da güzel F P S'ler alıyor. Yani işinize yarayacak bir şey. En azından arkadaşlar sizi idare edecek bir sistem yani. Sistemin linkini açıklama kısmına koyarım bakmak isteyenler için. Umarım video işinize yaramıştır. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.